Biz niye döndük ki? Yani evde evde nefes bile alamayacağız. Şimdi orada kalsaydık bari. Bir, ne olduğunu anlamaya çalışırdık. Belki Mehdi'yi görürdük.
Tamam da Cemile daha orada ne yapacağız kalıp ama ya? Elimizden bir şey gelmez ki. Sakin ol ne olursun.
Ya ben daha ne kadar sabredeceğim? Yani tam bu bitecek bu kabus dedik. Her şey bir yoluna girecek dedik. Başımıza gelene bak, bu nasıl bir dünya ya? Mehdi'm orada kalamaz benim o. Orada yani bir şey yapmamız lazım.
Cemile hayırdır biz ne yapalım ya? Hayır yani belki bunda da vardır bir hayır diyeceğiz. Ne yapalım bir sakin ol ne olursun. Tamam mı? Halledeceğiz, çözeceğiz inşallah yani. Ne olur, ne olur birazcık sabredelim. Tamam mı? Bir dakika ya. Ne oluyor? Bunlar kim ya?
Ne oluyor ya?
Hadi hadi. Hadi hızlı hızlı ya.
Ne oluyor abi?
Siz inmeyin, siz inmeyin ben halledeceğim.
Hadi hızlı indirin, ne bekliyorsunuz hadi.
Dur bir.
Siz kimsiniz?
Cemile, Cemile, Cemile.
Ki?
Dur sen, dur, dur.
Dilara dur.
Abi ne oluyor abla?
Karışma.
Dur.
Kardeş ne oluyor burada? Siz kimsiniz?
Ben bu evin sahibiyim. Kira ödenmedi. Tahliye etmeye geldim.
Nasıl tahliye ediyorsun ya? Hayır kim olursan ol. Tam biz de bu evde yaşıyoruz. Böyle iş mi olur ya? Böyle kış ortasında güpegündüz böyle iş mi olur? Tamam bir kira atlamışız diye böyle sokak ortasına mı atılır? Eşkıya mısınız lan siz? Bunun bir usulü yordamı yok mu kiran ödenmediyse? Kardeş bırak onu! Polis çağıracağım bırak!
Sen kimi tehdit ediyorsun? Sen kimsin? Kes sesini, seni de bu eşyalarla beraber savurup atmayalım.
Hadi at. Hadi.
Tamam.
Kimi çağırıyorsan da çağır. Ben bir gün gözaltında kalırım ama senin de ömrünü zindan ederim.
Bana bak, bana bu pozlar sökmez ya. Delirtme beni.
O Mehdi şöyle esnafım böyle güvenilirim diyordu. Kirayı ödemedi. Bak böyle şeyler aslında benim hiç usulüm değil. Hukuken halletmeye çalıştım. Size ihtar çektim, hiç kimse cevap vermedi. Sonra bir öğrendim, oho, beyimiz hapse girmiş.
Tamam kardeşim tamam bak. Borç benim borcum tamam mı? Ben geleceğim ben senin paranı vereceğim tamam mı? Kardeş bıraksana! Bırak!
Tamam öde. Öde borcu, bırakacağım eşyaları hadi.
Tamam ya tamam. Yarın bir şekilde bak bulup buluşturup geleceğim sana vereceğim parayı. Tamam mı? Böyle iş olmaz bak karda kışta. Bak bebek var yanımızda tamam mı? Azıcık vicdanlı olun.
Ailesiniz diye verdik size bu evi. İnternette boy boy resimleri dolaşıyor o Mehdi'nin. Yanıma geldiğinde bir mülayim davrandı. Ben de adam sandım onu.
Sen ne biçim konuşuyorsun be?
Ne biçim konuşuyorsun
Ne biçim
Tamam sen.
lan sen?
konuşuyorsun?
Dilara! Sen ne biçim
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Kibrit tamam tamam.
konuşuyorsun ya? Lan sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Kibrit tamam tamam.
Dur! Ne biçim konuşuyorsun? Bebek var, durun bebek
Sen Mehdi'nin adını ağzına alacak adam mısın sen? Ha?
Tamam Cemile.
Ha?
Tamam.
Bir tane daha çöpümüze dokunmayacaksın.
Tamam. Tamam.
Bak özür dile.
Tamam.
Bütün hıncımı senden çıkarırım, anlıyor musun?
Tamam. Tamam.
Defolun gidin evimden be.
Tamam.
Defolun gidin.
Sen hala defim.
Nasıl?
Özür dile be! Özür dile!
Tamam, tamam. Tamam Cemile ne olursun. Tamam bak bana bırak.
Özür dilesin o zaman.
Tamam.
Cezası.
Bana bırak gülüm, ben halledeceğim tamam.
Hadi defolun evimden.
Ama bak ben canımla sınanmışım ulan. Senin evine mi gönül indireceğim ben? Al evini başına çal.
Cemile abla durun ne olur.
Bu çöplerinizi de yarına kadar bahçemden alın.
Ya çöp diyor hala.
Hepsini atarım çöpe.
Nuh çöp diyor hala.
Tamam, tamam.
Hadi gidiyoruz.
Tamam ne olur sakin ol tamam bana bırak. Tamam, tamam Cemile dur sakin ol halledeceğiz.
Pis herif.
Tamam, tamam sen bir şey söyleme tamam.
Eşyaların haline bak Nuh.
Tamam, tamam, tamam sakin ol halledeceğiz.
Her şeye bak nasıl kırılmış dökülmüş.
Aman. Selvi Boylum Al Yazmalım filminde hani Kadir İnanır böyle kamyonla gider ya. Sen de onun arkasına öyle bakıyorsun ha.
Sultan abla ya.
<laughs> Ya o zaman şu gülüşünü azıcık toparla canım. <laughs> Pardon.
Ben bir Kibrit'i arayayım. Nermin annemin yanında aramayayım şimdi. Mehdi'yi merak edip aradığımı düşünecek. Hiç kargaşaya gerek yok. Tamam. Tamam ben konuşabilirim. Vallahi bir sistem daha kaldıramayacağım.
Ay böyle mi olacak bu iş ya? Mehdi dışarıda serbest serbest dolaşsın, biz burada kapımızın önünde korkacağız. Tamam neyse bir şey demedim. Ver çantanı. Anne şunları al.
Tamam kızım.
Anzar balı bir şeyler vermiş Ali Rıza Bey. Anlamadım ben de. İçeri koyarsın.
Alo Kibrit. Çıktı mı babam?
Hayır.
E, ama Hüseyin abi çıkacağını söylemişti.
Tam çıkacakken gene bir bıçaklanma olayı olmuş.
Ne?
Ne oldu ya?
Nasıl, nasıl yani? Mehdi iyi mi?
Babam iyi.
Çok şükür.
Ama karşı taraf çok kötü yaralanmış.
Tamam Kibrit ben senin geliyorum yanına şimdi tamam mı? Merak etme yanına geleceğim.
Anne biz evde değiliz.
Neredesiniz?
Ne olmuş?
İyi uyumuşum ben ya. Bu aralar bir halsizlik var üstümde.
Aman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Zeynep'le Emine nerede?
Ya dışarıda muhabbet edelim dediler.
Ha, dur bakayım.
Ya iyi misiniz?
E, yoklar.
Aa.
Nasıl yoklar ya? Yoklar.
Ne oluyor burada?
Bizi evden attılar. Kirayı ödemedik babam hapiste diye.
Çok geç kaldım ben ya. Geç kaldım. Hadi yürü eve gidiyoruz.
Anne ben bir yere gidemem. Burada el kadar kardeşim içeride, ben gidemem.
Tamam atla minibüse.
Zeynep.
Zeynep.
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bize gidiyoruz.
Açmıyor ya. Açmıyor. Ne yapacağız?
Ya bu Mehdi çıkar çıkmaz bir şey yapmış olmasın.
Ne bileyim ya.
Ya ahiret diyeyim korkma. Hemen çıkar çıkmaz bir şey yapmaz Zeynep'e.
Sultan Hanım siz hiç mi gazete okumuyorsunuz ya? Dur, koş.
Misafirlerimiz var.
Allah oğlum. Bak kendi evinizdeymiş gibi rahat edin değil mi?
Evlerinde bir problem çıktı o yüzden.
Bize ne ya? Bize ne?
Bir süre burada kalacaklar. Lütfen yapmayın.
Kızım olmaz. Ya oldu olacak Mehdi de gelsin burada kalsın. Bu ne biçim iş be?
Lütfen hani konuşuruz.
Ben bir çay yapayım bize hemen.
Zahmet etme vallahi. Hüseyin abi ya ne olur kötü bir şey söyleme. Allah rızası için. Kapıdaki eşyaları abi bizim çırak bir araç bulup halledecek abi. Ee, tamam abi biz şeydeyiz. Ze- Zeynep'lerdeyiz abi, istersen sen de gel. Tamam.
Ne oluyor ya? Ne, ne oluyor?
Şey, Nermin Hanım, e, Mehdi hapiste birini bıçakladı. O yüzden çıkamıyor.